Merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar şu anda hep Doğan'ın, çoğunlukla Doğan'ın ekranından görüyorduk şu anda. Noyan'ın ekranından görüyoruz. Arkadaşlar burada hayvanlar var. Noyan'la ben çekmiştik videosunu ama yüklememiş. Şimdi bu ilk PKXD videomuz. Doğa ve Noyan'la birlikte. Arkadaşlar söyleyecek bir şeyiniz var mı?
Arkadaşlar şimdi bir oyun alanına giriyoruz. Run şey oynayacağız.
Crazy Run.
Parkur işte. Crazy Run oynayacağız. Ben şimdi oraya ışınlandım. Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Noyan bir konuşsun. Noyan ne diyecek bize?
Noyan hadi sen de gel. Noyan neredesin? Ha, geldin. Gel şimdi.
Arkadaşlar Noyan'ın söyleyeceği bir şey yok herhalde. Noyan söyleyeceğim bir şey var mı? Tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimler like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın bu videolar sizin için çekiyoruz.
Arkadaşlar benim arkamdan Yusuf diye birisi geliyor.
Yusuf bana arkadaşlık isteği gönderdi işte.
Evet de ben reddettim.
Ben de reddettim.
Arkadaşlar burada Crazy Run'a girdi.
Arkadaşlar burada herkesin işini bitireceğim ben.
Yusuf
Arkadaşlar ben
gerçekten
Arkadaşlar burada birinci koşuyorlar ve arkadaşlar buradan hepsi doğru olabilir. Noyan direkt doğrusunu buldu. Arkadaşlar Noyan birinci sırada herhalde. Baksanıza.
birinci sıradayım.
Vallahi mı?
Birinci sırada arkadaşlar ben varım.
Hayır, az önce ben de birinci sırada şimdi
Evet arkadaşlar şu anda birinci sırada Doğa varmış. Arkadaşlar bu turu Doğa yenecek gibi. Doğa çünkü çok önde.
Ya Yusuf
Arkadaşlar ben şu an birinci oldum.
Doğa Noyan da 4 ya da 3.
Arkadaşlar Noyan üçüncü. Ben birinci.
Arkadaşlar ben şimdi şöyle çıkıyorum.
Arkadaşlar Noyan niye çıkmıyor bakın. Heh, tamam çıktı.
Ege bu hareketi hatırladın mı? Ege şu hareketi hatırladın mı canım?
Evet. Arkadaşlar böyle o hareketi ben anladım çünkü arkadaşlar Doğa demişti ki bir gün PKX'de oynarken ben seni yeneceğim demişti.
Dedim oyunu
Ondan sonra o hareketi yapacağım demişti. Ben yendim. Doğa'ya kendi yapacağı hareketi yaptım.
Arkadaşlar Noel şimdi paramıza giremedi parkurda. Ben şu an yeniliyorum. Ay, tamam yeniliyorum.
Arkadaşlar şu anda Noyan timsahın ismine R1 koydu. Şimdi sildi.
Pide getiriyorlar.
1 2 3 4.
Ya pide mi alsın? Pide de getiriyorlar.
Timsahın üstüne 1 2 3 4 koydu.
Ya bir şey pide mi?
Koyamadı.
İzin verin söylüyor.
1 2.
Milas'ın pidesini tutmaz da.
Arkadaşlar şimdi Noyan kendi tipini seçiyor. Arkadaşlar 2 saattir Noyan tura başlamadı.
Evet. Keşke iki tane daha alsaydık. Dört tane alsaydık.
Arkadaşlar ben yine birinci oldum. Bir kutu açtım. 2 elmas. Bir tane bu kadar. Arkadaşlar bayağı bir altın çıktı. Arkadaşlar ben şimdi başka bir oyuna giriyorum.
Gökhanlar ne zaman söyledi onu Temmuz'un kaçında?
Arkadaşlar ben Noyan'a bir oyun önereceğim. Noyan bence sen pet bir şeye gir.
Şimdi Gökhanlar söylemiş beş. He?
Onda sonsuz hakkın var.
Arkadaşlar ben de Ege'nin dediği şeye girdim.
Temmuz'un 5'i cumartesi mi öyle bir şey herhalde değil mi?
Arkadaşlar bu arada bakın. Şu anda tabletim şarjda.
İşte ben de öyle biliyorum. Temmuz'un ilk haftası oluyor.
Arkadaşlar şimdi kaç tane görüyorsun tavşan? Kaç tane tavşan görüyorsa o kadar basacak şu tuşa.
Ama fazla ilgilenmiyorum.
Noyan.
Birisi Gökhan alıp götürüyor. <laughs> Ben ona bir sefer söyledim.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Bir sefer bir kere unuttum.
Bayağı fazla bastı arkadaşlar. Bir tane.
Arkadaşlar yanın 18 ve Doğan'ın yaptığı 18, Noyan'ın yaptığı 19.
Evet, fazla bastı.
Arkadaşlar bir şey olmaz, Noyan'ın şu anda amacı yeni ev almak.
Dua etsinler. Perihan gibi gelinleri var da.
Küçük evde kaldı
Dua etsinler.
Evet.
Perihan gibi gelinleri var diyor.
çünkü Noyan.
Gökhan'dan da bunun gibi
Biz hep büyük ev olduk. Noyan şimdi olmak istiyor.
Ayşin Meşin'le.
O yüzden biraz altına alması lazım.
Başka bir gelin olsa orayı bozsa ne zannedecek?
Arkadaşlar neyden görüyor ben anlamadım. <laughs> Arkadaşlar 1, 2, 3, 4,
Herhangi bir gelin olmasa olmadı mı?
Gökben bazen hani çok şanslı
Ben
5, 6, 7, 8.
gelinler demiş ya.
domuz galiba.
He.
Perihan çok şanslı, şuradan falan.
Arkadaşlar hep domuz geliyor. Bu zorluk zor herhalde. Zor herhalde bu.
Doğru söylüyor.
He?
Doğru söylüyor.
Arkadaşlar cevap 18.
Ama Perihan da işi karıştırsa ne yapacak?
Doğan'ın yaptığı 18.
Orada şey yapsa, parayı bozmaya
Noyan'ın yaptığı 18.
Aa, Noyan gözlüğünü çıkartmış.
çalışsa Allah yandı. Bu sefer Gökhan bile
Noyan gözlüğünü çıkartmış lan.
Arkadaşlar Noyan gözlerini çıkarmış.
görüşemiyor kardeşleri, ablalarını. Bizi nasıl bozdular?
Arkadaşlar Noyan oyundan çıktı herhalde.
Melahat duman etti ortalığı.
Ha yok. Arkadaşlar minik tavşandan
Kim duman etti ortalığı?
He?
Kim duman etti ortalığı?
Melahat, Melahat diyor.
kaç tane göreceğiz şimdi bakalım. Ben sayıyorum.
Ortalığı bir duman etti bak. Abiler bozmuş.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazabilirsiniz.
Şey yaptılar.
Ben yukarıdaki kısmı göstermeyeceğim size.
Ben galiba fazla bastım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben burada sadece size burayı göstereceğim. Yorumlarda kaç olduğunu lütfen sayın ve gösterin.
İşte onu diyorum ben de.
O kadar övünüp duruyorlar ama kendi insanına bakmadıktan sonra bakarsın olan olur o ayrı ama dış her tarafını sarmış.
Ya.
Ne demek? Niye gitmiyorsun? Niye baktırmıyorsun?
Cevapları arkadaşlarımızın 19, öbüründe 18
Niye annenizi çağırıp göstermiyorsun?
He?
arkadaşlar.
Niye annenizi çağırıp da göstermiyorsun kocama?
Bakın.
Tabii.
Al evine.
Arkadaşlar şimdi aslında bunlar da sizin içindir. Arkadaşlar bunları da siz yorumlara yazın. Çünkü ben kaç tane olduğunu göstermeyeceğim. Arkadaşlar yakın birkaç dakika sonra videoyu kapatacağım.
He?
Hepsi kendi havasında.
Şu tur için video bitiyor arkadaşlar.
Niye?
Evet, telefonun şarjı 15 kaldı. Telefonun şarjını alacağım işte.
Ya ben yapsın, çocuklara falan sirayet etti.
Evet, arkadaşlar bitmiyor da videoyu durduracağım diyeyim.
Bu sefer çocuklar da şey yapmıyor. O kadar ilgilendik ettiğimiz halde, o kadar iyiliklerimiz olduğu halde
Arkadaşlar ya gördünüz mü cevabı? Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir dakika. Tüm. Arkadaşlar geri geldik.
Nerede çalgı orada kavga.
biz buradaki hepsi bir sattırmasaydım amcaoğlu.
Arkadaşlar ödüllerini aldılar. Noyan bir sürü şey aldı.
He, bak bak.
Şimdi buradan bir şeyler alacak.
Dedim, babana dedim söylemediğim laf söz kalmadı dedim, sattım Şimdi neler, neler söyledim neler dedim.
Arkadaşlar ben de bayağı bir eşya aldım. Ev almayı Ya alamıyorum.
Sanki babası çok laf anlıyor da.
Evet. Ya annesi yüzünden sattı onu. Melahat'ın yüzünden.
Melahat da diyor benim yüzümden sattı. Ben sattım.
Noyan evine bir şeyler alıyor.
Tadilat yapacaklarmış, bilmem ne yapacaklarmış da biz yaptırmamışız da.
Arkadaşlar çok pahalı ben. Çok odalı, tek odalı ev çok pahalı.
Melahat da dedi ya sen sattırdın diye bana.
Mesela örümcek evi çok
He?
Melahat da sen sattırdın dedi ya bana.
pahalı.
E söyledim işte.
Arkadaşlar video bu
Senin yüzünden.
Evi çok pahalı.
kadar. Hepsine bay bay arkadaşlar.
Ben seni bir daha evde tutar mıyım? Saçma sapan konuşuyorsun.
Birazdan bir video daha çekeceğiz PKXD ile ilgili.
Deli gibi yalvardım ben satma diye.
Ha benim ne alakam var canım?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
İster sat ister satma.
Ki Behzat abinin haberi oldu.
Arkadaşlar PKXD
O bile söyledi seni oyaladı dedi, sattırma dedi, bilmem ne dedi.
Link tuşunu açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
O kadar oyaladım, ettim,
Ve daha çok
Rahat mı
bilmem ne yaptım.
PKXD videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Oyaladığım halde, geciktirdiğim halde en sonunda
Bay bay.